Merhaba arkadaşlar, A yüz bir marketlerde on Aralık'ta başlayıp on altı Aralık'a kadar geçerli gıda temizlik ürünlerine buyurun birlikte bakalım neler geliyor. İlk ürün Doktor Oetker'den krem şanti üçlü kutusu yirmi dokuz doksan. A yüz bir aktüel ürünlerinde Tursil konsantre toz deterjan yedi buçuk kilogramlık yüz yirmi lira. Haftanın yıldızları indirimleri on altı Aralık'a kadar geçerli olacak. Torku dana kasap sucuk dört yüz gram ısıl işlem görmüş bir ürün kırk dokuz lira. Doğuş demlik poşet siyah çay çeşitleri, e, ister Earl Grey ister normal Black Label serisi yüzlü kutusu kırk altı doksan. Zeo kırma yeşil zeytin dört yüz gramlık cam kavanozunda on yedi elli. Torku üzüm pekmezi de yedi yüz elli gramlık yine cam kavanozunda kırk beş doksan. Torku'nun bir de tahini var altı yüz gramlık, bu da elli dokuz doksan. Öncü pul biber yarım kilogramlık ambalajında kırk yedi doksan. Haftanın yıldızları A yüz bir on Aralık indirimlerinde yayla tam değirmenlenmiş pirinç var. iki kilosu kırk üç doksan. Bu tam değirmenlenmiş olduğunda nasıl oluyor? Diğer pilavlardan farkı ne gibi oluyor merak ettim açıkçası. Hacı Şakir banyo sabunu iki yüz gramlık dört kalıp sabun elli dört doksan. Finish bulaşık makinesi parlatıcısı iki yüz elli mililitre on dokuz doksan. Finish bulaşık makinesi tuzu bir buçuk kilogramlık on dokuz doksan. Torku tam yağlı beyaz peynir bir kilo doksan iki elli. Zeo Riviera zeytinyağı iki litrelik yüz otuz dokuz doksan. Tamek reçel çeşitleri var. Vişne reçeli ya da çilek reçeli. Her biri üç yüz seksen gramlık cam kavanozunda ve tanesi yirmi dört doksan. Pınar ayran bir buçuk litrelik, e, plastik şişesinde on dokuz doksan. Bu arada videoyu beğenip destek olursanız çok sevinirim. Abone olmayanlar da abone ol butonuna basabilir. Alışveriş çantası A yüz bir'in kendi alışveriş çantaları beş elli. Finish Quantum bulaşık makinesi tableti seksen tane var içerisinde yüz kırk dokuz doksan. Nescafe Blend otuz yedi granül kahve seksen gramlık on T L ve üzeri alışverişlerinizde, e, kasada on dokuz doksan beşe geliyor. Bu seksen gramdan da kırk fincan kahve çıkıyormuş. on T L ve üzeri alışverişlerde Yudum Omega üç bitkisel sıvı yağ var. bir litreli, bu da otuz altı liraya geliyor kasada. Palet göz alıcı renkler saç boyası çeşitleri sarı, kumral, siyah, böyle kahverengi birçok renk tonu var. yirmi sekiz lira raflarda bakabilirsiniz.
Eticin portakallı ya da çilek soslu on üçlü paketi on dört doksan. Eti Nero kremalı kakaolu bisküvi dörtlü ambalajlı paketi yirmi iki doksan. Ülker Çiziviç peynirli sandviç kraker, bu da arkadaşlar on dört doksan. Danone süt çeşitleri çilekli, kakaolu ya da muzlu, bunun da e, fiyatı tanesi dört yetmiş beş. İzleyip destek olanlara çok teşekkürler. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.